Cumhuriyet'in ilk yıllarında savunma sanayimizin güçlendirilmesi için kollarını sıvayan girişimcilerimizin bireysel çabaları çeşitli engellemelerle akamete uğratıldı. Bu girişimlerin sonuçsuz kalmasının sıkıntıları en çok Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında konulan ambargolarda hissedildi. Milletimizin desteği ve silahlı kuvvetleri güçlendirme vakıfları eliyle savunma sanayi şirketleri açıldı, savunma sanayi müsteşarlığı kuruldu. Ne var ki tüm bu girişimlere ve Metehan'dan bu yana güçlü savunma sanayi geleneklerine sahip bir millet olmamıza rağmen bu alanda yeterli gelişme gösterilemedi. Ele güne muhtaç olunmayan yerli ve milli bir savunma sanayine sahip olunamadı.
Savunma alanında güçlü ve bağımsız olamayan milletlerin istikballerine güvenle bakabilmeleri mümkün değildir. Hele hele ülkemiz gibi zorlu bir coğrafyada yer alan devletlerin caydırıcı bir savunma sanayine sahip olmaları stratejik ve milli bir zorunluluktur.
2002 sonrası her alanda büyük bir dönüşüm yaşayan Türkiye, savunma sanayinde de yeni bir döneme girdi. Mayıs 2004'te Başbakan Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında gerçekleştirilen Savunma Sanayi İcra Komitesi'nde dış kaynaklardan sağlanan hazır alımların terk edilmesi ve milli savunma sanayimizin öncelikli kaynak olarak yapılandırılması gündeme alındı. Savunma sanayimiz bu yeni dönemle birlikte ülkemizin en önemli sektörlerinden biri haline geldi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde şekillenen savunma sanayi politikamızla sektöre yönelik kaynak aktarımı, savunma sanayinde araştırma geliştirme faaliyetleri, özgün tasarım ve üretim kabiliyetleri, ülkemizin teknoloji kazanımları, silah ve savunma sistemlerinde yerlilik oranları, güvenlik güçlerimizin harekat etkinliği ve sektörün ciro, ihracat ve istihdam hacmi artırılırken, askeri silahlanmada ithalat oranları, katma değerden yoksun üretim, güvenlik güçlerimizin imkan ve teknoloji açığı ve savunma sanayinde dışa bağımlılık azaltıldı. İç güvenlik harekatlarında kuvvet çarpanı olarak hizmet veren yerli silahlarımız, sınır ötesinde de milli güvenliğimize ve bölge barış ve istikrarına katkı sağlamaya devam ediyor. Bugün sorumluluk sahası genişleyen Türkiye, güçlü savunma sanayi ile kendi bağımsızlığı yanında dost ülkelerin ve kardeş milletlerin de yarınlarına yatırım yapmaya devam ediyor. Özellikle uluslararası arenada dikkat çeken yerli silahlı insansız hava araçları üretimiyle Türkiye, küresel bir SİHA süper gücü haline geldi. Milli savunma sanayimizin ürettiği binlerce yerli ürün ve sistemle kazandığımız engin bilgi birikimi ve eşsiz tecrübeyle hızla büyüyen üretim ve ihracat hacmimizle karada, denizde, havada, siber alanda ve uzayda Türkiye için yerli ve milli savunma sanayimizin inşasını kararlılıkla sürdürüyoruz. Bugün aziz milletimizin desteğiyle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlı liderliğinde her ölçekten yüzlerce savunma sanayi firmamız, işçisinden mühendisine, araştırmacısından bilim insanına on binlerce sektör çalışanımızla büyüyen teknoloji ordumuz görevinin başında. Hazır, daima hazır.